Merhabalar, hayırlı günler herkese. Benim değerli arkadaşlarım, takipçilerim ve kanalımın yeni misafirleri. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. Çok faydalı bir tariftir. Hemen geçelim tarife. Ondan sonra tekrar konuşuruz. İşte bunun için tam da bize gereken malzemeler arkadaşlar. Bu karbonattır. Kabartma tozu değil, karbonat. Sarımsak ve beyaz sirkeden oluşan çok güzel bir kürk hazırlayacağız. Ben alıyorum. Sarımsağı soyuyoruz. üç diş sarımsağımızı güzelce eziyoruz. Sarımsağımız ezildikten sonra alıyorum karbonattan şöyle bir tatlı kaşığı arkadaşlar ekliyoruz. Ve buna da beyaz sirke ekleyeceğiz. Mutlaka beyaz sirke bütün ülkelerde vardır arkadaşlar. Ben yüzde dokuz oranlı olanını kullanıyorum. Bir yemek kaşığı beyaz sirke ekliyoruz. Bakın nasıl köpürüyor. Bunu bir güzel köpürürken karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada öbür telefonum çalıyor. Kürümüz hazır arkadaşlar. Şimdi de bunu nasıl kullanacağız, ne kadar kullanacağız ve nasıl saklayacağız onu anlatacağım. Kürü gördünüz, tarifi gördünüz, izlediniz. Şimdi arkadaşlar size bu tarifi, kokusu da çok güzel vallahi, <laughs> sarımsağın. Şimdi bu tarifi, bu kürü biz nasıl ve hangi durumlarda uygulayacağız onları anlatacağım. Çok çok e, dikkatli izleyiniz lütfen. Şimdi öncelikle tırnak mantarından başlayacağım. Çünkü bu sorunu birçok insan yaşıyor. O yüzden ondan başlamak istiyorum. Şimdi tırnak mantarı oluştuğunda ve tabii ki de tırnak deformesi oluşuyor. Deforme oluyor. O tırnak kopuyor bir de. Kopup düşüyor. Ve tabii ki de o tırnak artık düşecek. O yüzden arkadaşlar şimdi o hale gelmeden tırnağın üzerine alıyoruz bunu.
Alıyoruz. Tırnağın üzerine bunu güzelce yatırıyoruz, sürüyoruz. Ondan sonra şöyle gaze kumaş alıyoruz. Gaze kumaşla, gaze bandıyla sarıyoruz o tırnağı ve çorabımızı giyip, akşamları yapacağız tabii ki de. Çorabımızı giyip uyumaya yatıyoruz. Sabah da kaldırıyoruz, çıkartıyoruz hepsini. Ayaklarımızı normal bir şekilde yıkıyoruz. Ve bunu arkadaşlar yedi gün arka arkaya yaptığınızda sonuca varacaksınız. Ama eğer çok e, mantarlı ve çok deforme olduysa o düzelene kadar yapabilirsiniz. Tabii ki de bunu eğer sadece tırnak mantarı için kullanacak olursak bu çok olur. Bunu bu şekilde alın, üzerine kapağını örtün. Yani cam kavanoza yerleştirebiliriz ve kapağını örtüp normal bizim buzluk dolap, dolabımızda, buzdolabımızda yani saklayabiliriz. Yani bunu siz sadece zaten yedi gün, yedi sekiz gün kullanırsınız. Ondan sonra da bitecektir. Şimdi gelelim ikinci yöntem, ikinci uygulaması e, ayak e, mantarı. Yani parmakların arasında mantar oluşuyor ve aynı zamanda da e, aşırı terleme oluyor ayaklarda. Bu sefer alıyoruz, yine aynı şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Parmakların arasına da sürüyoruz. Ondan sonra tekrar gaze kumaşla, yani gaze bandıyla ya da gaze kumaşla sarıyoruz ayağımızı. Ee, üzerine de e, streç film e, sarıyoruz. Yani naylon ya da naylon poşet de giyebilirsiniz. Ondan sonra çorabınızı giyip o şekilde yarım saate kadar ayağınızda bekletip ondan sonra normal şekilde tekrar ayağımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da yaklaşık üç dört defa yaptığınız yeterlidir. İnanın ki ayaklardaki terleme de gider, parmak arasındaki mantar da gider, ayaktaki oluşan tırna-, ayak mantarı dolayısıyla oluşan kötü koku da gider arkadaşlar. Bu ikinci yöntemidir. Şimdi üçüncü yöntem çatlamış topuklar. Çanta, çatlamış topuklar da bunu çoğu, birçoğu bayan zaten, bayanlar çoğunda yaşıyoruz. Topuklara yine aynı şekilde bundan, bu tarifimizden sarımsaklı, lim, şey, sirkeli ve e, karbonatlı tarifimizi alıyoruz. Sürüyoruz çatlamış topuklara.
Alıyoruz, onu da sarıyoruz. Önce bir gaze kumaşla, ondan sonra streç film ya da naylon poşet giyiyoruz. Çorabımıza giyiyoruz. Bunu bu şekilde arkadaşlar on beş yirmi dakika ayağımızda bekletiyoruz. Ondan sonra ayağımızı yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra arkadaşlar ılık suya ayağımızı tutuyoruz. Böyle yerleştiriyoruz ayağımızı, ılık suda ayaklarımızı bekletiyoruz. Yumuşatıyor bu. Çok güzel yumuşatıyor çatlak aralarını ve aralarında oluşan yine mantar veya başka bir mikroplar varsa onların hepsini dezenfekte ediyor ve temizliyor. Ondan sonra arkadaşlar gliserin ya da vazelin veya çok yoğun yağlı bir kreminiz varsa ayak kremi, onu sürebilirsiniz. Ondan sonra tekrar çorabınızı giyip uyumaya gidebilirsiniz. Bunu da arkadaşlar topuk çatlakları için topuk çatlaklarından tamamen kurtulana kadar yapabiliriz. Evet, eğer saklaması gerekiyorsa dediğim gibi üzerini örtüp cam kavanoza yerleştirip buzdolabında saklayabiliriz ve bunu her gün arka arkaya kullanabiliriz arkadaşlar. Sorularınız varsa yine e, yorumlarda yazınız. Video yayınlandıktan sonra her daim bir saat, tam bir saat ben sizin sorularınıza yanıt vereceğim arkadaşlar. Başka günleri ise e, maalesef zamanım olmuyor bütün sorulara, bütün yorumlara cevap vermeye. Ama yine de açtıkça ve bilgisayar başına geçtikçe cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Günleriniz güzel olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere.